Bunun içini kuruladım şu güneşte dursun da. Heh. Ayhan Azat. Neredesin oğlum? Geliyorum anneciğim. Ay başlattın mı Medine? Ay. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videoma, yeni kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, daha yeni pazardan geldik. <clears throat> Vallahi bir sıcak, bir sıcak. Terin suyun içinde kaldık. Ban- balkona gücüne oturduk. Burada videomuza bir başlayalım dedik. Medine'ye sordum evde sebze falan var mı diye. Dün Aksaray, Aksaray'dan alacaktım. O da evde var dedi. Evde de yokmuş. Domates varmış da biber yokmuş. Şöyle bir domates aldım arkadaşlar. Pazardan gelirken de halam ekmek yapıyormuş. Annem de oradaydı. Börek yaptırdım. Medine'ye börek yaptırdım. Ben kendim de şepe yerim. Kendime şepe yaptırdım. Biraz sonra çay koyacağım. Ondan içelim. Vallahi acayip sıcak var bugün. Ay çiçeğime bir şey yapıyor kedi. <laughs> Hadi git. Hadi yaramazlık yapma. Şöyle bir de salatalık aldım arkadaşlar. Ayhan kedin çiçeğimi koparıyor oğlum.
Hı?
Şöyle bir kilo biber. Ayhan Azat yapma anneciğim.
Ayhan yapma.
Niye?
Bırak anneciğim ya.
Ya yiyorsun.
Geç. Yemez o çiçeği, getir. <laughs> Çiçeği yiyor. Şöyle <clears throat> üç kilo vişne aldım arkadaşlar. Ayhan Azat çekil anneciğim. Geliyorsun ortaya oturuyor. Bak kedi senden oynamak istiyor. Hadi oyna be.
Hı.
Bunu biraz sonra temizleyeceğim arkadaşlar. Dolaba atacağım. Biraz daha attım dolaba. Bunu da koyayım dolaba. Bizim evde e, ufak bulgurluk çok gidiyor arkadaşlar.
Ay.
Köfteyi falan çok yapıyorum ben. Kısırı falan çok yapıyorum. Hadi git oyna. Ayhan Azat getir anneciğim onu.
Ne?
<laughs> Ayhan Azat kedini çek. Hadi çek.
Ya.
Hı. Şöyle yarım şiniye yakında arkadaşlar köftelik bulgur aldım. Şöyle ağzını kapatayım. Ayhan Azat yiyemez annem.
Ne?
Yiyemez o. Onu nasıl yesin?
Şöyle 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 şöyle.
Hayır onu yiyemez o. Süt içer. O süt içer. Şöyle bir de balkon çiçeği aldım arkadaşlar. Hoşuma gitti. Çok da güzel. Yani güneşte çok parlıyor. Yani simli gibiymiş. Bunu ben balkonuma koymayacağım. Masa, içeride masam var, masama koyacağım. Bir de şunu aldım arkadaşlar. Ben çiçekleri çok seviyorum. Bir tane daha vardı içeride böyle arkadaşlar. O kurudu. Onun yerine ben de bunu aldım. Bunlar da inşallah kurumaz.
Niyeyse benim elimden hiç çiçek olmuyor arkadaşlar. Kuruyor. Şunlar da kurudu zannettim de bunlar aslında şu yapraklar çıkıyormuş içinde. Ben su vermedikçe Medine bunlara su verme oldu mu? Bunlara iki güne bir su verecekmiştik. Çiçekçiye sordum. <clears throat> Abi benim elimden çiçek çok kuruyor. Niye öyle oluyor dedim. Kaç gün, kaç günden kaç güne <laughs> suluyorsunuz dedi. Ben de abi her gün suluyor dedim.
Anne, anne, anne.
O da iki günden iki güne sula abla dedi. Ben de tamam dedim.
Hadi.
Koluna mı çıkıyor?
Hayır.
Gel, gel kızım gel. Acıktın mı sen? İyi, acıktın mı? Acıktın mı kızım? Biz de acıktık anne. Ben sana şimdi bir süt vereyim. Karnını doyuralım, tamam? Medine biz de bir çay koyalım kızım. <laughs> Hadi git. Hadi yürü. Neyse arkadaşlar biraz sonra görüşürüz. Ben bir çay koyayım. Önce çayımı koyayım arkadaşlar. Ocağımın üzerine. Ayhan Azat balkondaki bütün öteberileri içeriye taşımış arkadaşlar. Kedi girdi. Bu sıcakta da çay gitmez ya. Canım çay istedi. Şu vişnemi de yıkayayım. Keşke üstümü değiştirseydim de öyle yapsaydım. Bunların çöplerini ayıklayalım Medine biraz sonra. Karnımızı doyuralım da. Tamam mı? Hı. Ayhan Azat! Ayhan! Ayhan'ın sesi kesildi.
Bunun hoşafı falan çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle dolap poşetine koyuyorum. Kışın falan kaynatıp içiyorum. Gel oğlum buraya gel. Ayhan'ın derdi kedi. Kediyle oynayıp oynayıp duruyor. Şu elimi kurulayım da. Şu patlama da şu çorbalığımı çekeyim arkadaşlar. <laughs> Tamam. Şuna şekeri niye koy koymadım Medine? Şeye, şeker şişesine, kavanozuna. İnşallah dökmezik. Bir de büyük bulgur alacaktım arkadaşlar da istediğim gibi bulgur yoktu. O yüzden almadım. Onu da binden alayım. Geps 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 geps. Kedi nereye gitti? Geps geps. Gel kızım gel. Hadi iç. Çekil oğlum da karnını doyursun, çekil. Rahat bırak bu kediyi.
Ben, ben de bakacağım.
Neye bakacağım?
Şunu.
Kediye mi? Yazık acıkmış bak hele. Ay.
<laughs> Ayhan satıyormuş. Ay ana, vallahi yorulmuştum arkadaşlar. Ay. Çayımızın üstüne bir şey getirseydin soğumazdı. Gelin arkadaşlar börek yiyelim. İlk defa börek yiyeceğim bu sene. Aslında peynire zeytine gerek yoktu da. Al sen. Şu börek senin mi değil mi?
Alttaki mi?
Hayır şu. Çek önüne de. Kendi kendime şepe yaptırdım arkadaşlar. Ben şepeyi severim. Ayhan'a zaten üstünü örttün mü? Hani ayranını niye getirmedin? Hı? Bir de şunumuzun üstüne poğaça getir annem kalk. <laughs> Ha? <laughs> Sen niye giymedin? <laughs> Ay dur şuna da diyeyim. Hiç gülesim yoktu Medine. Geliyor yine Ayhan'ın arkadaşı.
Ben çay içmeyeceğim, ben içeceğim.
Niye? İç kızım bir tane.
Pisi. Cips.
Sütünü de içmemiş o. Al. Abo. Çekil annem çekil. Medi, şu sütü şuraya koysaydık çek. Hı. Çekil.
Çekil. Geldi mi gitmiyor orada. Bana da mı çok elek attırdın anne?
Var mı da içinde çok elik? Niye kızım? Bu kediyi dün yıkadım arkadaşlar. Tertemiz yazık iyi kızım. <laughs> Hadi git. Hadi Ayhan'ın yanına git. Yürü. Hadi yürü. Yürü lan. Hı. Hı. Hadi yiyin. Bunu da koyun peynirinden yapmışlar herhalde.
Acı peynir ben istiyorum. Valla.
Hı?
Acıktım vallahi bir de. Allah'ım dışarıda çalışanlara yardım etsin arkadaşlar. Pek sıcak. Gel şuraya da vereyim gel. Çek ağzın yanacak ha. Gel pis, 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 pis. Gel kızım gel. Al. Gel pis, pis, pis. Bak bunun annesi de sevmezdi sütü ki bu da sevmiyor, görüyor musun? Yemek artıklarını yiyor arkadaşlar. Sütü içmiyor. Süt döktüm öylece duruyor daha. Ayhan Azat da yoruldu, uyudu, ya kaldı. Bir tane mi kaşık getirdin? <laughs> Dur kızım ben sana vereceğim, dur. Gel.
Kulağı dayanacak.
Al. Al. Gel gel bak burada gel. Ha bu arada arkadaşlar benim yeni kanalıma bulamayanlar varmış. Instagram'dan bayağı yazan oldu. Ayşegül yeni kanalını bulamıyorum diye. Ben bugün Instagram'a kanalımın linkini koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz yeni kanalıma.
Şuranın oldu sen.
Ne olmuş?
Buna bir şey bulaşmış.
Hı.
Melisa köyünde babaannesi geldi misafir. <laughs> Ağır konuk oldu. <laughs> Medine de pek utanıyor. Daha elli abonemiz var. <laughs> Öteki kanalımda dört bine yaklaşıyordum arkadaşlar. Bu kanalımda da tek elli tane abone var. Medine diyor ki anne diyor tek elli diyor abonemiz olmuş diyor. Biliyorsunuz arkadaşlar ben sıfırdan başladım. O yüzden desteklerinize çok ihtiyacım var. Destek olandan da Allah razı olsun. Destek olmayandan da Allah razı olsun. Ben sizler var oldukça ben yükseleceğim biliyorsunuz. O yüzden desteklerinizi bekliyorum her zaman. <clears throat> Bu kedi bize ekmek yedirmeyecek. Bugün kanalımın linkini koyayım arkadaşlar Instagram'a. Gel kızım. Gel. Bu biber de nasıl acıymış. Çık bakayım be. Hı. Hadi şurada dur. Kavun karpuz alacaktım da taşıyamazdık diye almadım.
Bunlar taşı değilse onlar da taşı. <laughs>
<laughs> Medine öyle cihadı yolda gelirken. Hı? <laughs> Neyse arkadaşlar. Yemekten sonra görüşürüz. Medine utanıyormuş. Aslında utanılacak hiçbir şey yok da niye utanıyorum? <laughs> Hayret ediyorum Medine sana. Gel kızım bakayım. Ben vişnelerimi yıkamıştım arkadaşlar. Şöyle ayıklayayım. Bu arada ikindi ezanımız okunuyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Sen hayırlısını ver ya Rabbim. Şöyle çöplerini ayıklayayım. Dolap poşetlerimi de dolduracağım. Herhalde bu üç poşet falan anca olur.
Medine videoyu çekmedi arkadaşlar. Gitti uyudu. Herhalde yoruldu. Ayhan Azat da yeni uykudan uyandı. Ne oluyor oğlum?
Anne. Anne. Anne.
Ezanımızı dinleyin diye konuşmuyorum arkadaşlar.
Anne.
İnşallah sesi duyuluyordur.
Anne. Anne.
Ey annem?
Ne kapı?
Ne yapıyor?
Bak.
Yemedin mi sen börek?
Evet.
Ne oğlum o?
Hı?
Ne o?
Yok.
Bir.
Azıcık mı kaldı?
Köpeğini diyorum.
Aferin oğlum. Ayhan Azat bana yardıma geldi arkadaşlar. Ayhan aynı kız gibi yetişiyor. Ben ne iş görürsem o da aynısını görür. İyi oğlum.
Niye?
Hadi babaya bay bay et buradan.
Şuna iyi de anne.
Hey, çöplerini buraya at. Babaya bay bay de Ayhan. Şöyle yap bak. Kendine iyi bak baba de. <laughs> Seni çok seviyorum de.
Kendine iyi bak baba. Ben seni çok seviyorum.
Çok öptüm de.
Seni çok sev. Seni çok sev.
Sevdin mi?
Niye?
<laughs> Seni çok seviyorum diyeceğim.
Ben köpeğini ay diyorum anne.
Aferin oğlum.
Anne.
Ey annem.
Bu ne?
Hangisi?
Bugün?
Bunlar mı ne?
Bu, bugün ne diyorum?
Bugün ne mi?
He.
Bugün perşembe.
Hı.
Ne yapacağım?
Cuma yani.
Cuma mı?
He.
Annem sen cumayı nereden biliyorsun paşam? Bugün günlerde ne diyor arkadaşlar?
Köpeğin.
Ayhan Azat'ı görüyor musunuz? Bugün ne diyor? Ben de perşembe diyorum. Yok diyor, cuma diyor.
Anne, andinayı.
Ey annem. He?
Andinayı.
Hangini mi alacağım?
He.
Şu çöplüleri al. Ayıtla oldu mu?
Hı.
Ha?
Ona ya yok.
Dolaba atacak da ondan.
Ben bu yaparım zaten.
He?
Bu yer.
Börek mi?
He.
Ne böreği?
O zaman bu kafadan.
Kocaman börek mi yaptıracağım?
He.
Ha, tamam.
Niye?
Yaptırayım.
O zaman böyle seviyorsun anne. Ne?
Ha, Ayhan o çöp olmuş oğlum.
Niye?
Evet canlarım, ben vişnelerimi ayıtladım. Bunları şimdi poşete koyacağım, dolaba atacağım. Dolapta da dört tane falan vardı herhalde. Bunun kadar daha atsam yeter. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ayhan Azat. Hadi bay bay.
Buradan küçük babam kıyık.
Ayhan Azat.
Babam kıyık anne. Babam kıyık.
Hadi el salla, videoyu kapatacağım. Salla da kapatayım.
Babam. Babam kıyık.
<laughs> Hadi arkadaşlar, herkese iyi akşamlar.